İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Bayağı şimdi konuştuk. 1,5 sene falan olmuştur herhalde bir görüşmeyeli. Bir seneyi geçti galiba ya.
Bayağı evdeyiz. Elimizden geldiği kadar çıkmamaya çalışıyoruz. Özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bugün yeğenimin doğum günü. Onun için bir hediye almaya geldim. Böyle bir dolaşacağım. İki oyuncaklar, rujlar, mujlar, kız çocuk. Ne varsa alacağım, toplayacağım yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Nasıl geçiyor peki pandemi dönemi? Neler yapıyorsunuz evde?
Ya ben sadece çalışıyorum aslında. Evde işte üretmeye çalışıyorum. Hazırlıklar yapıyorum. İşte bir hafta sonra klip çekiyorum bu arada. Yeni bir şarkıyla tekrar olacağım. Yazı bekliyorum açıkçası. Açık havayı, açık havada hep beraber olacağımız günleri bekliyorum. Çok sıkıldım.
Kesinlikle. En çok neyi özlediniz peki bu süreçte?
Arkadaşlarımı çok özledim. Yani hani şimdi evde olduğum için ailemle görüşebiliyorum. Ama arkadaşlarım, çünkü her biri de anneleri var, ailesi var. Çok fazla çıkmıyorlar. Ama arkadaşlarımı çok özledim.
Hı. Peki
Onlarla sarılmayı özledim aslında, öpmeyi özledim, dokunmayı özledim. Bir de birçok tabii sevimsiz şeyler de oldu, acılar oldu, kayıplar oldu. Hiç kimsenin acısını paylaşamadım. Yani gidemedim, olamadım. O beni çok üzdü tabii.
Bir tedirginlik, bir korku var mı peki mesela AVM'ye bile girerken bir çekingenlik var mı sizde?
Ya maskemi taktım.
Yoksa alıştınız mı artık sizde?
Çok temasım yok. Artık alıştım. Yani zaten yapmamız gereken maskemizi takmak, temiz olmak. Yani bize önerilen bütün şey bu. Eve gidince de yıkanacağım, üstümü değiştireceğim. Artık hani derler ya tedbirini al, kalanını Allah'a bırak diye.
Evet.
Tedbirlerimi almaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Kesinlikle. Peki geçtiğimiz günlerde bir haber şu tekrardan Beyazıt Öztürk'le beraber bir projede yer alacağınız, bir şarkı düet yapacağınız bir doğruluk payı var mı bununla ilgili?
Valla şu an öyle bir fikrimiz yok ama bizim onunla her zaman açıktır. Yani her zaman bir şey olur, her an her şeyi yapabiliriz. Ama ben başka bir şey yapacağım bu arada. O sürpriz yakında onu duyarsınız.
Öyle mi? Bir program mı olur yoksa bir diziye bir
Yok, başka bir şey. Ya başka biriyle bir şey yapacağım yakında ama şu anda söyleyemiyorum. Tabii ki yani söylemeyeceğim müsaade ederseniz yani.
<laughs> Aynen sürpriz olsun o zaman.
Sürpriz olsun.
Başka biri gelebilir.
Olabilir, evet. Evet, öyle bir şey yapabilirim.
Peki hep bu dönemlerde söylüyor ya, pop müziği bitti işte artık devri bitti falan diye. Siz neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Yani bu kadar sene bitmemiş. Sizce niye bitsin ki ya? Bitmesi için sebep ne ayrıca? Ne oldu da pop müziği bitti? Bitmez tabii ki. Adı üstünde pop zaten.
Hı.
Pop, güncel, günü yakalayan. Yani mümkün değil öyle bir şeyin olabilmesi söz konusu bile değil. Tam tersi alternatif işler. Onlar dönemsel işler yani.
Kesinlikle öyle. Peki geçtiğimiz hafta da Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı sizin Bağdat şarkınızı seslendirdi. O da sosyal medyada çok sevildi.
Evet, çok şeker ya, gerçekten öyle. Ben zaten biliyordum Arda'dan dolayı. Arda bizim arkadaşımız çünkü. Arda söylemişti çok seviyor seni ve şarkını diye. Haberim vardı. O paylaşım olunca da tabii çok tatlı tatlı bir şey. Gurur duyuyorum, mutlu oluyorum, hoşuma gidiyor. Yani başka insanlara, başka dünyalara giriyorsunuz, temas ediyorsunuz. Benim zaten manevi olarak beni tatmin eden şey bunlar.
Kesin. Bağdat şarkısı da gerçekten hani çok güzel bir şarkıydı, çok iyi bir şarkıydı. Hep üstüne koyula koyula şarkılar yapıldı da siz en çok neyden ilham alıyorsunuz bu süreçte şarkı seçiminde?
Aynen öyle. Ya her şeyden, hayattan, her şeyden.
Ondan, bundan, ağaçtan, böcekten, insanlardan, filmlerden, kitaplardan. Yani her şey, bilemiyorsun ki neyin seni ne kadar etkileyebileceği, neyden ne kadar duygulanabileceğin, her şey olabiliyor.
Kesinlikle. Peki çok teşekkürler. Tutmayayım daha fazla.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok mersi.